Hepinize selamlar arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün sizler ile birlikte gördüğünüz gibi 25.000 kupa oluyoruz ve bunu Colette mi yapsak?
El Primo.
Yok. Ve gördüğünüz gibi Colette çıkarttık. Üstüne 6 seviye yaptık. Ondan belki 25 rütbesi gelebilir. Belki bak, belki. Belki yaparken videoda alabilirim ama almayabilirim çünkü çok uzun sürebiliyor. Şöyle düşük kupalardan Daryl'la oynayalım yani. Gördüğünüz üzere bir kupa kaldı. Bir kupa sonra 15.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Sezonun bitmesine birazdan bakacağız gördüğünüz üzere. Sezon bakalım ne zaman bitiyor. 5 gün var. 5 günde biraz daha kasmaya çalışacağız. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Sizlerle beraber seri bir şekilde maçlara gidelim. Bu arada Eren'e teşekkür ediyorum. O benim için kupayı kastı. Ben bayağı kastım mı dün? 300-400 kupa kastım. Sonra 100 kupa kalmış. Sonra da Eren'e kasar mısın kanka dedim. Video için hazırlar mısın dedim. O da sağ oluversin. Kasmış benim için hazırlamış kupasını. Bu el ikinci olsak yetiyor. Pusalım ya, beleşçilik iyidir. Bakalım Omega'dan bir şey çıkacak mı? İnşallah çıkar ya. Ben karakter istiyorum. Byron istiyorum. Byron çıkarsa var ya video kopar aga, kopar kopar. Bir videoda çıldırmamız yok mu be Byron çıksa da? Çok istiyorum be Byron'ı. Onu alırsan gizemler full oluyor. Biraz şöyle bekleyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Herkes eğleniyor tık tık. Bir takım gitti şimdi. Crow. Tamam ya. Biraz sıkıcı oluyor ama buralar. Hatta sizler için hemen keseyim. Sıkıcı çünkü bir şey yapmıyoruz. Devam ediyoruz. Bizim eleman yakalandı. Onun nane boku tadına bakacak o. Yapacak bir şey yok ona. Tamam. Şu an iyi gidiyor ya. Böyle devam ederse alırız. Yani orada demin Optimus Colette gibi bir karakter mi gördüm? Kanka doğru mu lan bu? Optimus Colette yok ki. Mal bu biz. Aga ya yapma şunu ya. Sıkıntı. Bari tek girelim ya. Tek daha iyi abi. Yapacak bir şey yok. Hadi be internet, ne yapıyorsun oğlum? Videoya konuk olmak istiyorsun da yapacak bir şey yok. Ben seni sonraki videolarıma konuk ederim.
Hacı ping var, görüyor musun ya? Lag var, lag, çok lag var. O herkes takır takır ölüyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Gebersin ya. 25.000 kupa geldi arkadaşlar. Sen de oradan Ember. Ember bozuntusu. Olsun olsun. Şimdi fazla uzatmadan. Tam olarak 25K oluyor. Yo, 2 kupa var. 2 kupa geldi. 25.001 kupa. Dun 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 dun. Arkadaşlar siz tahminlerinizi alayım. Ne çıkar ya da bir şey çıkar mı? Şu an çok heyecanlıyım. Bak bence Byron çıkacak hacı. Çok çok yani ne bileyim böyle hissediyorum, içime doğdu abi. Bu da yakın bir zamanda 5 gün sonra yine video gelecek. Bunu alacağız.
Triangulation rocks the nation.
Onun videosu gelecek. Hadi ben bir dualarımı okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Allah'ım inşallah bu mega kutudan Byron çıkar. Amin. İnşallah. 3, 2, 1. Ve hiçbir şey çıkmadı. Niye böyle yapıyor? Supercell. Onca boşuna caz yaptık ya.
This is so cool!
Supercell caz yaptı bana ya.
Don't run away!
Bum. Ben çıkam. Biraz yeni kollektimizle birkaç maç atalım ya.
Don't can't get away from me!
Birkaç maçımız var arkadaşlar.
Look, my favorite brawler!
Evet git başımdan oğlum ya. Ananı avradını.
I'll be right back.
Ben bu kupayı telafi edip geliyorum. Videoyu başlatacağım. Heh, buldum seni. Ben seni şimdi salmam ki. İstediğin yap, ben seni salmayacağım. Ay çok tatlı atışları var. Geberdi. Aga buga be.
Ay zar zor var ya, o kadar zor kaçtık ki. Az kalsın boku yiyorduk. Hem bu geber ya, bir git ya. Ben bunu kapatacağım ama. Hadi Yusuf geldi. Yusuf'u çağırdım. Bu Yusuf varken yenilmem ben. Demin zaten bir birincilik aldık ama yapacak bir şey yok. Yenilmek istemiyorum. Yusuf benim karakter olarak geçti. Benden daha fazla karakteri var. Byron da benden önde. Ayıp. Yusuf onu kırıyor. Bu geliyor. Ben bunu dövüyor. Yusuf ağlıyor. Ama internetim de çok kötü. Yapacak bir şey, hiçbir şey yok.
Cool brawler! You like me?
Aa, aklım çıktı var ya. Anlatamam sana. Bir korktum. Ultili şey sanırım. Ultiliydi ya da ultisiz olabilir. Hatırlamıyorum ama ödüm patladı. Ama bak bir şey işte ultili şu an. Ama sanırım bize saldırırken ultisi yok. Olsa basar zaten mi? Oha ya. Biz bunu maxlamamız lazım. Ben yoksa yapamam bunu. Kalkansız. Mustafa'da kalkan var. Ama öyle 26 yaptım var ya, helal olsun. Oha, bu maxlamış lan Gale'ı. Vay. Max Gale severiz. Vay vay vay, maxlamış lan Gale'ı vallahi. O Daryl da çok güzel ya. Ama ben de tıknaz var, ona gerek yok. O yüzden pek üzülmüyorum. Yusuf'da tıknaz yok.
So many cool brawlers!
Ama ben bundan sonra bütün karakteri 600 ve 650 üstüne yapmaya çalışacağım. Böylelikle bayağı bir kupa alacağız. Ah, ne yaptın Yusuf? Yusuf Ali.
Yok kimse. Amara. Amara. Azra. Azra güzel vurdu Azra. Bak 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 bak. Azra'yı şöyle vurabilirsin. Güzel ananı ya. Hacı olmaz ki böyle ama. Olsun yine öldü Yusuf sayesinde öldürdük. Yusuf iyi ya, beni taşıyor. Tabii o bayağıdır ısınmış bir şekilde oynuyor. Ben daha ısınamadım, daha alışamadım. Alışmam lazım. Bugün hiç oynamadım daha. İlk defa oynuyorum. Ama Eren sağ olsun o kasmış kupayı. Ben ona video için rica etmiştim. Bana salar mısın demiştim. Salmış kanka bana. Tamam kanka. Aman. Allah. Allah. O zaman sevmiştim ama sen bak bunu yaptın ya, ayıp ettin. Brawl Stars Forever. Oha, Mr. P 600 yapmış. Teşekkürler. Bakalım kaç dakika olmuş video. Yusuf da like istesin de kapat. Yusuf like istesin kapatak. Bak baba like istiyor. Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Eğer bu video ne zaman 8 like, hadi 8 çok size. 6 like gelirse bu video Carl aldığım videoda gelecektir. Görüşürüz. Bay bay.